Geçtiğimiz günlerde 4 hırsız Ömerli Mahallesi'nde bulunan bu evin bahçesine girerek bazı malzemeleri çaldı. Tam o esnada işe gitmek üzere evden çıkan ev sahibi Hüseyin Öztürk bahçede hırsızlarla karşılaştı. Hırsızları yakalamak üzere kendisini aracın önüne atan Hüseyin Öztürk ezilmekten son anda kurtuldu. Hırsızlarla uzun bir kovalamaca yaşayan Hüseyin Öztürk'ün o anları çevrede bulunan iş yerlerinin güvenlik kameraları tarafından an be an kaydedildi.
Tamam. Dur ben geleyim, beraber gideriz ya.
Sabah kalktım işte her zaman kalktım şey yaptığım gibi işime gidiyordum. İşte hırsızlarla karşılaştık burada.
Bahçedeydiler.
Bahçede iki kişi bahçedeydi işte, ikisi arabada bekliyordu. Oradan şey yaptık. Takıştım peşlerine, zaten olay şurada oluyor. Önüne atladım arabanın. O zaten vurdu bana arabayla. Şeye vurunca ben korktum tabii.
Size?
Düştüm, peşinden koştum ama işte yakalayamadık. Tabii iki kişi bir abiyle beraber. O zaten kalp hastası, yetişemedi şeyine.
Sonra ileride aracın önü kamyon tarafından kesiliyor.
Ya kamyona bağırdım, kamyon şey yapamadı. Hani o da şaşırdı. Ama tabii dursaydı yakalayacaktık. Ya karakola teslim edecektin, yapamazsın ki bir şey. Yani ne yapacağım, biz de insanız. Onlar da
Ne çaldılar sizin evinizin bahçesinden?
ya takım taklaplar işte, içtikten ne aldılar oradan? İşte hiltiyi götürmüşler. Tabelalar vardı, tabelaları götürmüşler. Kapılar vardı, jeneratör vardı. Ondan bakmadım işte yani 9,5-10 milyar arası falan. Ya nasıl diyeyim hani, ya halen daha şaşkınım işte.
Yani evde olduğunuzu da belki biliyorlardır.
Tabii. Ya güpegündüz köyün meydanı burası, hani şey değil ki. Yani köyün meydanı. Ya tabii gündüz vakti burayı bu saatlerde gelmeleri beni çok şaşırttı. Hani ne bileyim, demek ki adet gibi bir şey demişler.